Eskişehir'deki gezi olayları sırasında hayatını kaybeden Ali İsmail Korkmaz'ın ölümüne sebebiyet verenlerin yargılanmasına devam edildi. Duruşma sonrasında açıklama yapan Korkmaz ailesinin avukatı Ayhan Erdoğan, dönemin başbakanı olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında olayın azmettiricisi olarak suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Abi Gürkan Korkmaz, duruşmanın olduğu bir günde sivil olarak esnaf sanıklarında bulunduğu bir dava ile ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını savcıları yönlendirme olarak nitelendirdi.
Şu anki Cumhurbaşkanı, dönemin başbakanı, esnaf yeri geldiğinde polistir, yeri geldiğinde askerdir, yeri geldiğinde alperendir şeklinde bir açıklamayla aslında buradaki savcılara da mütalaa için bir yönlendirme yapıyor.
Başbakan olması, Cumhurbaşkanı olması suç işlemesine hak kazandırmaz. Suç işlemeye hala devam etmektedir. Azmettiren de kendisidir. Bunun da hesabı yargı önünde bir gün sorulacaktır. Takipçisiyiz.
Ali İsmail Korkmaz'ın annesi Emel Korkmaz duruşma çıkışında yaptığı açıklamasında hala darp edilen kişinin Ali İsmail olmadığını savunuyorlar. Bu kadar delil yetmiyor mu? Bu kadar açık olaylar yetmiyor mu? Onlara böyle savunuyorlar diyerek sanıklara tepki gösterdi. Baba Şahap Korkmaz savunmaların yalan olduğunu belirterek onları savunan avukatlar gerçekten yalan söylüyor. Ali İsmail olmadığını söylüyor. Mahkemenin TÜBİTAK'ın adli tıp raporunun yalan söylediğini söylüyorlar. Bu duruma nasıl vicdanları el veriyor anlamıyorum diye konuştu.
Hala ısrarla darp edilen kişinin Ali İsmail olmadığını savunuyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar delil yetmiyor mu onlara? Bu kadar şeyin açık bir şekilde olması onlara yetmiyor mu? İnanın hayretler içindeyim.
Savunma yalan, ifadeler yani sanıkların savunması ve onları savunan avukatlar hep yalan söylüyor. Gerçekten yalan söylüyorlar.
Avukat Ayhan Erdoğan ise savcının verdiği mütelası hakkında bilgi vererek gelecek duruşmada mahkeme heyetinin karar vermesini beklediklerini açıkladı. Avukat Erdoğan, sivil sanıklardan kasten adam öldürmeye müştereken yargılanmalarını ve beratı istenen iki polis hakkında da ceza verilmesini talep ettiklerini belirtti.
Ayrıca delilleri karartan başta Eskişehir valisi olacak olan kişiyle başlayan ve Eskişehir'deki emniyet müdürleri ve yöneticilerle ilişkili de delilleri karartmakla ilişkili suç duyurusu hazırlığı içindeyiz. Bu failler de cezalandırılacaktır.